Merhaba, bu eğitim filmimizde Microsoft Outlook iki bin ona bir giriş yapacağız. Microsoft Outlook yalnızca e-posta göndermenizi, almanızı ya da yönetmenizi sağlayan bir yazılım değildir. Aynı zamanda takviminizi ve arkadaşınız, iş, iş ilişkileriniz gibi kişileri de yönetmenizi sağlar. Microsoft Outlook iki bin on yeni bir arayüzle gelmiştir iki bin yediden farklı olarak. Burada ilk baktığımızda araç sekmesini gösterelim. Dosya, giriş, gönder al, klasör ve görünümden oluşuyor buradaki araç sekmesi. Burada giriş sekmesi temel komutların bulunduğu bir yer. Yeni e-posta yapmanızı sağlayan ya da e-postaları düzenlemenizi sağlayan yanıtla, taşı, okunmuş okumamış gibi komutlar bulunuyor. Gönder al kısmında ise yeni gelen ve giden iletilerin otomatik denetimini Microsoft Outlook uygulamasını başlattığınızda ya da bu gönder al gruplarında tanımlanan otomatik aralıklarla veya şu yukarıda gördüğünüz şu buton gönder al butonudur. Bu butonla el ile çalıştırıldığı zamanlarda olduğu gibi pek çok farklı olası zamanda yapılır. Yani iletilerinizi almayı sağlar ya da göndermeyi sağlar. Ayrıca her istediğinizde iletileri gönder al yapabilirsiniz. Klasörde ise buradan yeni klasörler ekleyip aynı zamanda silebilir veya klasörlerinizi düzenleyebilirsiniz. Bir yanda da görünüm sekmesi vardır. Burada Outlook'un görünümüyle ilgili ayarlar bulunur. Görünümü değiştir, ayarları göster, gezinti bölmesi, okuma bölmesi, yapılacaklar çubuğu gibi komutlar bulunuyor. Hemen burada sağ tarafta bir takvim görüyorsunuz. Bu yapılacaklar çubuğudur. Burada isterseniz bu şekilde simge durumuna küçültebilirsiniz ya da şuradan tekrar geri alabilirsiniz. Ya da yapılacaklar çubuğunu görüyorsunuz, yani bu çubuk. Buna tıkladığınızda simge durumuna küçült ya da kapalı, tamamen gitti. Yine normal diyorum, geri geldi. Bu şekilde de ayarlarını yapabilirsiniz buradan. Bir yanda okuma bölmesi ayarları var. Okuma bölgesi şu bölgedir. Görüyorsunuz şu an sağ kısmında altı alabiliriz. Yani direkt mailin içindeki konuşmaları gösterir. Tekrar geliyorum. Kapalı diyerek de kapatabiliriz. Basıyorum, sağ dediğimizde de aynı şekilde eski haline buradan döndürebiliriz. Yine gezinti sekmesini, gezinti bölmesini görüyorsunuz burada. Şu an normal durumunda. Simge durumuna küçült deyince buradaki sol taraftaki kayboldu şerit. Yine tıklıyorum, kapalı diyorum, tamamen kapattım. Tekrar normal diyorum ve tekrar normal haline geri dönüyor buradan.
Yine sol alt tarafta burada posta, takvim, kişiler ve görevler vardır. Postada şu an olduğumuz kısım. Takvime geldiğinizde direkt takvimi buradan görebiliyorsunuz. Ve aşağı iniyorum, kişiler var. Şu an kişiler olmadığı için görünüm yok. Yine iniyorum, görevler var. Eğer yapılacak listesi oluşturduysanız ya da görevler oluşturduysanız buradan onları görebiliyorsunuz. Tekrar isterseniz bu sekmede böyle geri alabilirsiniz. Ya da tekrar bu şekilde normal hale döndürebilirsiniz. Bunu uzatabiliriz ya da kısaltabiliriz. Altında notlar, klasör listesi. Buradan yeni bir klasör de oluşturabilirsiniz. Aşağı çekiyorum. Postaya tekrar geliyorum. Ve takvime geldiğinizde örneğin buradaki giriş sekmesindeki şerit değişir. Normalde postadaki şerit bu. Takvimdeki şerit, yukarıda gördüğünüz takvimlerle ilgili komutların bulunduğu şerit, kişilerde farklı, görevlerde farklıdır. Tekrar yine postaya geliyorum. Ve yine burada gördüğünüz araç şeridini isterseniz gizleyebiliyorsunuz. Bu giriş sekmesinin üstüne geldiğimizde çift tıklattığımızda görüyorsunuz ki kayboluyor. Tek tıklamayla tekrar eski haline getirebilirsiniz. Fakat burada normal bir yere, bir alana tıkladığınızda tekrar gizlenir. Gördüğünüz gibi araç şeridimiz bu görüntüdedir. Burada yeni posta var. Tıkladığınızda yeni bir posta iletisi açılır. Buradan kime diyerek ya da işte iletilerinizi girerek postanızı atabilirsiniz. Şu an Microsoft Outlook iki bin ona bir giriş yaptık. Diğer videolarda da daha ayrıntılı araç sekmesini inceleyeceğiz.